Arkadaşlar videoya geçmeden önce ufacık bir duyurum olacak. Bildiğiniz üzere Codashop benim sponsorum. Uygun UC alımları için Codashop'u tercih edebilirsiniz. Ön ödemeli kart, kredi kartı ve banka kartları gibi birçok ödeme seçeneği mevcut. Haberiniz olsun. Gerçekten çok uygun fiyatı UC'ler var. Hani inanılmaz derece. Şurada gösterebilirim. 70-15 liraya yakın bir düşüş görüyorsunuz zaten burada. Ve ayrıca saatlerce üye olmanıza gerek yok arkadaşlar. E-posta adresinizi buraya girip gelen doğrulama koduyla birlikte ödemenizi hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Fiyatlara bakmak için linklere tıklayıp beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Hadi hızlı bir şekilde videoya geçelim. Let's go.
Selam YouTube. Bugün manyak bir video ile karşınızdayım. TikTok videoları izleyeceğiz. Bugün ilk defa yapacağım bunu. Bugün ilk defa TikTok videoları izleyeceğiz beraber. Çok merak ediyorum. Komik mi değil mi? Cringe mi tatlı, tatlı mı cringe mi merak ediyorum, evet. <laughs> Niye böyle bir şey yapıyorum? Çünkü YouTube içeriğim yok. Çünkü win alamadım. <laughs> Tamam, fazla da uzatmadan. Bu arada cezalı olacak. Eğer gülersem bunlardan yiyeceğim. Bu tombiklerden değil ama içinde uzunlardan var. Gittim aldım. Dedim acı olsun. Yakacak bizi eğer gülersem ama gülmemeye çalışacağım. Ben çok eğlenceli bir insanım. Beni biliyorsunuz ya, umarım gülmem. Dostlarım destek amaçlı sizler de videoyu beğeni atmayı unutmayın. Bakalım TikTok nasıl bir platformmuş. İlk defa TikTok videoları izleyeceğim bu arada. Çok ciddiyim. KADİRDEDEGP'ye de çok teşekkür ederim. Açıklama kısmında linki var. Sağ olsun bizlere izin verdi videosunu kullanmamıza. Bu tür videoların devamı için de eğer isterseniz tabii yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir de İzledikten sonra en beğendiğiniz TikTok hangisi onu yazın arkadaşlar. Hadi başlayalım. Beğeni atmayı da unutmayın. Canınızı yerim. Lan kulaklığı takmamışız. YouTube. Oo. O delikten nasıl girdi lan? İğne deliğinden. Gülmüyorum, hayır. Hayır hayır gülmüyorum. Ama onlar komikti. O adamlar bayağı iyiydi. Çok gereksizdi. Bayağı gereksizdi. Her maçta olan bir şey. Bir de binecek mi? Oha oğlum. Zengin TikToker. Gülmüyorum. Gözüme toz kaçtı. Aga be.
Don't try to be smart because I am your dad, I'm 50% good and 50% bad.
Attılar odadan.
ਅਸੂਲ ਰੱਖਿਆ ਕਿ ਕੋਈ ਛੱਡ ਕੇ ਗਿਆ ਤਾਂ ਉਹਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਔਰ ਪੁੱਤ ਦੋਗਲਾ ਪੰਤੀਆਂ ਨਾ ਕਰੀ, ਐਸਾ ਤਵਾ ਲਾਉਂਗਾ ਢੂਈ ਸਾਰੇ ਬੈਠੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣ।
Oha baga bak. Ben bunu yeni öğrendim bu arada. Oğlum şarkı çok komik geldi lan. Bu da çok şey komik değildi. Daha gülemedik bakalım. Umarım da güldüremezler. Bu da.
<laughs> Ya yürü git ya. <laughs> Oğlum bu çok iyiymiş. Bir dakika dur. Dur. Aa. Ya ama yani. <laughs> Bu. Na bunu yiyeceğiz. Başla başla. Devam et. Helal lan. Oğlum çok iyi vurdun.
Vurarsam görersin.
Oğlum. Ben bu kadar acı dememiştim. <laughs> Bir daha gülersem şerefsizim. TikTok Allah belanı vermesin. Başladım.
Bize benzeriz yatarız da mapusa.
Güzel hareketle ben hala yanıyorum ya. Ya bu tam bir hain pususu ya. 3 kişiyi mi bayılttı? Oo. Güzelmiş. Beğendim bunu. Bunu kullanalım.
शराफत की दुनिया का किस्सा ही खत्म।
Arka sokaklar müziği sandım ilk.
वैसे हम यहाँ सबका एक ही तकिया कलाम है।
Zaten almışsınız ki drop'u. <laughs> Ne gerek var aksiyona?
Wait till you see the <laughs> no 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 no.
Never mind all our worries. If you do it just the way you like, maybe I could are you?
अरे झांको बेटा, यहाँ सुहागरात चल रही है जो झांक रहे हो, हैं?
Aa, hile.
हनीमून चल रहा है किसी का जो झांक रहे हो, शर्म नहीं आ रही तुमको बिल्कुल झांकते हुए? चलो जरा इनको कुत्ता बनाते आ जाओ।
Aferin sana. Oo.
我带你一起
Buradan dışarı ateş edebiliyor mu acaba? Ediyor. Wow.
Gülmeyeceğim.
You're my sweet gum, sugar plum, pumpy umby umpkin.
Ben onlara çok gülüyorum ya.
You're my sweetie pie.
Bu ne şimdi?
You're my cupcake gumdrop, snickums, snickums, you're the apple of.
Müzik niye çok komik geliyor şu an bana? Heh, bitti. Olay ne? Aleykümselam. Gülmedim. Aynı böyle izledim.
Uh-huh, this my shit. All the girls stomp your feet like this. Few times I've been around that track, so it's not just gonna happen.
Kalitesizlikten görmedim şu an.
Faruk'a hediye bisiklet aldım arkadaşlar. Onun denemesini yapıyor şu an. Faruk ses kes geliyorum. Bindin mi daha önce bisiklete Faruk? Aslanım sen akülüyle dolaşırken ben sokaklarda infaz veriyordum. Lan Faruk duran arabaya çarptın abi.
Ben böyle şeylere hiç gülmüyorum ya. Siz gülüyor musunuz şunlara? Carlo. Çok şanslıydı bu arada. Bayağı şanslıydı. Adam öldüğünü bile anlamadı, o kadar şanslıydı yani. İyiydi. Kardeşim arabadan ineceksin mi? Bak şimdi buna iyi diyen varsa gerçekten ayıp eder yani. Keşke normal halini koysaydın da hızlı vurup vurmadığını anlasaydık. Bu şekilde. Güzeldi ama beğendim. Başarılı. Ben düştüm.
Bu yeşil bitki bana saldırıyor.
Esporcu Piki.
Biri beni kurtarsın.
Gülmedim bu arada. <clears throat> Yaptım. Hani gülmekten karın ağrıtandı. Ben bir daha güler miyim o acıdan sonra? <laughs> Hayır. Hayır YouTube. Peki. Bak değişik güzel videolar da var içinde, onu fark ettim. O kadar da cringe değilmiş.
Taylan yarın okul açılıyor. Ne düşünüyorsun? Anlatma göster derler ya. İzle şimdi. Yükseklik iyi. Açı güzel. Ben şimdi buradan aşağı atlasam doktor bana 30 gün rapor vermek zorunda. Çünkü bacağım falan kopacak, kırılacak.
Kesin araba var değil mi? Ya da motor var. Arabaymış. Güzel troll, beğendim. Daha vur artık bir tane.
Get in the car.
अरे पत्थर लगा रे, पत्थर लगा, गाड़ी जा रहा रे बाबा, मेरी गाड़ी जा रहा रे, पकड़ो रे, पत्थर लगा रे।
Tekerlerini patlatmış zaten. Normal yani.
아, 저기 있다. 저 위 바위야.
Oo. Güzel vurdu iki tane ES'yi. Sniper gibi kullandı bir nevi. Bunlar oda kurup yapıyorlar değil mi bunları? Bence öyle yani.
एक और है भाई उनका, और है, और आ रहे हैं। वो रहा भाई, वो रहा। अबे क्या कर रहे हो दोनों?
Wow, güzel nade bu arada. Ama onlar kaldırırsa seni vurur. Kardeşim biz çok yaşadık böyle şeyleri. Oo, oğlum biberin acısı hala geçmedi.
طيب
Gülmem ki ben.
حك.
Hile mi bu? Ne oluyor?
بعد ما فنشنا بده يطلع.
Arkadaşlar selamünaleyküm, ben Ecel Faruk.
Acıma yetime döner koyar silahla.
Mithat kardeşime bazı gevşekler diss atmış. Bugün onları çağırdık, beraber döveceğiz. Bekliyoruz bakalım gelecekler. Abi geliyor. O ne lan öyle? Adamın geliş efekti var. Oğlum bu adam Tokyo Drift mi lan?
Evet abi.
Mithat Dominic Toretto'ya mı bulaştın aslanım?
Abi dalıyorum ben.
Hadi bakalım. Dalıyoruz. Tamam sen giriş.
Girişiyorum abi, çok sinirliyim abi. Gel buraya gel.
Beline kuvvet hadi aslanım vur. Kafasına vur, kafasına. Kafasına. Arkadaşlar Mithat'ı sattım. Dayak yiyor şu an, kaçıyorum. Ulan bana yakışır mı lan? Ulan benim adım Faruk, soyadım Cinayet lan. Cinayet Faruk'a bulaştın, başına belayı aldın. Çekiştirme lan adamı. Abi adamın üstündeki ceket emanet, onu bir alsam sonra dövsen.
Pónteme de espalda.
Aynen öyle izledim.
Eller havaya. Şimdi arkada. Önde yumrukla.
TDM yani. Olabilir.
把手给我。
Bu ne lan, direkt tokat atar gibi emoji kullanmış. Bir tanesi patlatacak mı hepsini? Patlatmaz. Patlatmadı. Aa bitmiş lan. Gülmedik oğlum. Yes. <laughs> Gülmedik vallahi gülmedik YouTube. Ne diyorsunuz bu işe? Gülmem dedim ben size. Ben şu biberden bir tane yedim. Allah kimseye çektirmesin kardeşim. Bu arada dostlar videoyu konuşalım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmeyi. Görüşürüz, bay bay.